Ölüleri hissettim, ölüler gördüm falan diyor. Senin diyor istidadın ölüler diyor. Nasıl yani? Ölülerle ilgili ol diyor. Hadi buyur buradan yak. Ölüler alemiyle iletişim kuracakmış. İstidadı buymuş. Hadi buyur buradan yak. Gitti. Ayağı bir hamlede kaydı. Ne ahireti kaldı ne cennet. Sen önce kendini düzelt. Bir sürü insanın itikadını bozuyorsun. Allah'ı ve peygamberi bir hatırla bakalım. Var mı İslam'da böyle bir şey? Utanmıyor musun? Bu tiplere hocalar işte üstadları gözlerini kapat, ben şimdi gece sana diyor biyoenerji yollayacağım, biyoenerji seansı yapacağım. Seans bitince diyor ki ne hissettin? Ölüleri hissettim, ölüler gördüm falan diyor. Senin diyor istidadın ölüler diyor. Nasıl yani? Ölülerle ilgili ol diyor. Hadi buyur buradan yak. Ölüler alemiyle iletişim kuracakmış. İstidadı buymuş. Hadi buyur buradan yak. Gitti. Ayağı bir hamlede kaydı. Ne ahireti kaldı, ne cenneti kaldı, ne cehennemi kaldı. Bitti. Yani cehennemi kaldı sadece. Cenneti yalan oldu. Belki de Allah-u Alem kaydıyla söylüyoruz tabi. Ama şeriat zahire göre hükmeder. Zahirde bu böyle ise ahiret gider. Şimdi ölülerle konuşmak, ölülerle iletişim kurmak senin istidadın diyor buna. Bu da hop başlıyor bu sefer etrafındaki seans uyguladıklarının buna benzer vaka olduğunda, yani işte hocam ben ölüler, işte benim annem öldü, bir kurtulamadım falan, bir dakika diyor, ben diyor şimdi sana diyor seans yapacağım diyor. Seni diyor annenle buluşturacağız diyor. Annenle vedalaşacaksın diyor. Sonra diyor artık rahatlayacaksın diyor. Diğer saftirikte seans anında işte hayal kuruyor. Annesi işte o geliyor, bu ona gidiyor. İşte tokalaşıyor, öpüşüyor, sarılıyor, helallik istiyor falan. Hop rahatlıyor. Sonra da hocasına diyor ki hocam evet diyor, ben diyor az önce sizin yardımınızla diyor enerji yolculuğuna çıktım diyor. Orada diyor annemle karşılaştım, helalleştim. Anneni dövmüşsün. Yapmadığın zulüm kalmamış. Kafasını kırmışsın. Kadın beyin kanamasından ölmüş. Sen biyoenerji seansında kadından helallik alıyorsun, rahatlıyorsun. Sen mahşere git bakayım kadın sana hakkını helal etmiş mi, etmemiş mi orada göreceksin.
Ben biyoenerji yapacağım sana. Sen annenin katilisin. Biyoenerji seansında astral seyahat derler ya, ki bunlara astral seyahat denir aslında. Fakat biyoenerjiciler, özellikle tırnak içinde Müslüman tipler, astral seyahat işte kafirlerin işidir, bizim öyle şeylerle işimiz yok, biz biyoenerjiciyiz falan derler ama aynı şeyler. İç içe bunların hepsi. İşte helalleştireceğim, bitti. Yok öyle dünya. Öyle ahiret de yok. Öyle yok. Ölüyle burada helalleşemezsin. Ölüyle yaşarken helalleşebilirdin. Ölüyle helalleşmediysen, vedalaşmadıysan mahşerde yapacaksın bunu. Ya kavuşacaksın ya helalleşeceksin. Orada helal eder etmez falan filan. Ya böyle saçmalıklar da var, anlatabildim mi? Eski biyoenerji uzmanı iki sıra yanınızda oturuyor. O sohbetin sonunda zaten size anlatacaktır. Tövbe etmenize sevindim, dönmenize sevindim. Uzun süre çünkü yaptınız bunu. Allah affetsin diyelim sizleri de. Evet Burak Bey, bir şey mi diyorsunuz? Evet. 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 O konuları işleyeceğiz ilerleyen sohbetlerde. Zaten uzun da oluyor. Kısa kısa geçmeye çalışıyorum. Biz biyoenerjiciler olarak insanlara huzuru vaat ediyoruz. Biz biyoenerji uzmanları insanların açıkta kalmış şakralarını kapatıyoruz. Kapalı olan şakralarını açıyoruz. Tüm problemlerini düzeltiyoruz. Sen önce kendini düzelt. Önce kendine enerji ver. Allah'ı ve peygamberi bir hatırla bakalım. Var mı İslam'da böyle bir şey? Utanmıyor musun? Bir sürü insanın itikadını bozuyorsun. Biyoenerji uzmanları çok sakindir. Seanslarını ben izledim. Nur geliyor. Biz onu enerji olarak alıyoruz ve insanlara veriyoruz. Nasıl basit bir nur ki sende hiçbir tepkime olmuyor. Hiçbir tepkiye yol açmıyor. Ne kadar rahatsın sen. Burak Bey, yani İslam'da hocam hiç mi yoktur bunun yolu? Olmaz mı diye bir soru yönlendirdi. Teşekkür ederim bu arada. Kesinlikle yok. Yani bunu ben söylemiyorum. Benim desteklediğim bir ölçü bu. Bu ölçüyü İslam büyükleri zaten söylüyor. Mahmud Efendi'ye de sorulmuştu. Mahmud Efendi katiyen elimizin tersiyle atacağımız şeydir demişti. Bu ve bunun gibiler. Bu daha hiçbir şey demişti hatta. Dolayısıyla bu tür meselelere dediğimiz gibi tevessül etmemek lazım ve evet Burak Bey, İslam'da kesinlikle yeri yok. Yani yanından yöresinden bile yanaşmıyor İslam'a. İslam'dan bazı şeyleri kullanıyorlar ama maalesef büyük hata içerisindeler. İmandan çıkarıcı Büyük hata içerisindeler. Bunu da uyarmış olalım. Şimdilik bu kadar diyelim. Sohbet umarım faydalı olmuştur. Umarım sorularınıza da biraz cevap olmuştur. Uzaktan gelenlere hasreten çok çok ama çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Ekrandan izleyen tüm izleyicilerimiz için de şunu hatırlatalım. Instagram'da da küçük bir hesabımız var. Orayı da takip ederseniz seviniriz. Aynı isim Nehri Şifa isimli bir Instagram hesabımız var. Zaman zaman oraya da arkadaşlar videolar atıyorlar. Orayı da takip ederseniz seviniriz. Son cümle olarak her zaman söylediğimiz gibi tekrar edelim. Şifa Allah'tandır. Bize düşen duayı icrada aramaktır. Allah'a emanet olun. Selametle kalın. Çok sağ olun. Hoşça kalın.